Ben burada e, beş yapan bir, altıdan ona yapan iki, on birden on beşe yapan üç, on altıdan on dokuza yapan üç, yani dört, yirmiye yapan da beş hediye. Ben bu oyunda o kadar da iyi değilim açıkçası. Bir gitti bile. Bilgisayarda takılması aslında daha iyi oynuyorum da. Yani benim bir laptopum var. Şu an yani kameramı ben size zaten söylemiştim galiba.
Kanka ne haber ya?
İyi.
Yarım saat oldu soralı.
Oyun oynuyorum da o yüzden.
Anladım. Mor gözlü kızla nasıl gidiyor?
İyi.
İyi iyi iyi. Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Yeah.
Yersem kalmazsın ama.
Olsun.
Tamam, midemde yaşamak istiyorsan olur.
<laughs>
Benim için sorun yok baba. Yerim. Biliyorsun affetmem. Her şeyi yerim ben.
Daha deminki seçenekte B'yi almalıydık. Ee, ben yanlışlıkla A'yı aldım. Daha demin konuşmamızı duyduğunuz gibi e, teyzemle konuşuyordum. Yani gördüğünüz gibi video çekmek için çok zorlanıyorum. Yani duydunuz zaten, rahatsız ediyorlar, sesli video çekemiyorum desem yalan olmaz yani. Ama sessiz de çekmek size yardımcı olamamam oluyor. O yüzden sinir oluyorum çekemediğimde bir yandan da. Görüntü zaten kötü. Video kameramı kardeşim kırdı. Yani ben sinir oluyorum artık. Bu çok tatlı ya. Bunu da bir aşkito yapsak. <laughs> Değil mi ama çok tatlı değil mi? Haydi metro. Bir dakika, ben en baştan sayfayı yenileceğim. Yine kafayı yedi çünkü. Dediğim gibi laptop ya. Ne zaman almıştım hatırlamıyorum. Ama çok küçükkendi yani.
Neden çeviri yapmıyor onu anlamıyorum. Çevirse anlayacağım da ne demek istediğini. B'miş. Onu öğrendim. <laughs> Ya ben biliyorum aslında bütün cevapları da. Ee, benim yani İtalyanca mı Fransızca mı bu neyse iyi değil benim, öyle dilleri bilmiyorum. Ama işte yapmaya çalışıyorum. Tattoo. Evet. Bölümümüz bitti ama ben şuradan hemen şey, giysilerim bu arada çok yok. Nedenini hemen size açıklayayım. Yeni bir çar açtım. Hep biriktirmekle uğraşamazdım çünkü birçok işim oluyor. Ben zaten ailemden dolayı hiç biriktiremiyorum. Bir tane kazandığımız ödül bu. Biri bu. Biri bu. Nasıl gösterirsiniz? Şöyle. Şöyle. Bunu da yakından göstereyim. Altındaki ayakkabıya zaten hiç bakmayın. O benim kendi ayakkabım. <laughs> Biri bu. Fena hediye kazanmamışız. Hep farklı hediyeler veriyor bu arada, onu da söyleyeyim. Yani gerçekten çok tuhaf öyle hediyeler verince gerçekten seviniyorum böyle tuhaf tuhaf, hep farklı farklı farklı. Hep yeni çar açasım geliyor da tabii ki de açmıyorum. Ama ben gene de yani size sonradan aldıklarımı da göstereceğim. Daha bir sürü, yani iki tane daha var. Oradan da farklı farklı aldım. Onları da göstereceğim. Ama sonradan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ikinci yılbaşı iki bin on biri yüzüğünü takıp çıkacağım. Nedeni bunda da farklı hediyeler verirse onları göstereceğim size. Yoksa yani başka bir sebebi yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi bırakmayın lütfen.